Yalanla mağduriyet yaratmaya çalıştılar ama tutmadı. CHP'nin asılsız iddiası canlı yayında yine bir CHP'li tarafından yalanlandı.
Ki raporun hiçbir yerinde belediyenin sosyal yardım amacıyla muhtaç ve yoksullara süt veya paketlenmiş süt dağıtamayacağı ifadesi geçmiyor diyorlar. Yani böylesi bir şey yasak değil.
Geçmiyor tabii.
Sadece bir ihale var. Bunun bir usulü var. O usulü yerine getirmeleri gerekir diyor.
Tabii ki. Tabii ki. Mevzuata uyacaksın. Bu böyledir diyor.
Mevzuat öyle.
CHP ve medyasının ortaya attığı iddia şuydu. Onlara göre Sayıştay, İBB'nin ihtiyaç sahibi aileler ücretsiz olarak dağıttığı halk sütü mevzuata aykırı bulmuştu. Bu yalan üzerinden algı yapıldı. Hizmet yapmamız engelleniyor iddiası ortaya atıldı ama tutmadı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin süt dağıtımı engellendi. Yani süt dağıtmasınlar gibi. Ama orada da işte deniyor ki raporun hiçbir yerinde belediyenin sosyal yardım amacıyla muhtaç ve yoksullara süt veya paketlenmiş süt dağıtamayacağı ifadesi geçmiyor.
İBB'nin süt dağıtımı Sayıştay tarafından engelleniyor söylemlerini İBB CHP Grup Başkan Vekili Doğan Subaşı yalanladı ve İBB'nin yaptığı hatayı kabul etti.
Yasak değil.
Geçmiyor tabii.
Sadece bir ihale var. Bunun bir usulü var. O usulü yerine getirmeleri gerekir diyor.
Tabii ki. Tabii ki. Mevzuata uyacaksın. Bu böyledir diyor.
Mevzuat öyle.
İBB denetim raporunda da Büyükşehir Belediyesi'nin ailelerin yardım kartlarına süt bedeli yüklemediği, 61 adet araç ve yüzlerce personelin süt dağıtımında görevlendirildiği hatırlatıldı. 2,5 aylık şovun süt bedeli dışında belediyeye ilave maliyeti 2 milyon 407 bin 316 liradır denildi. Daha önce de CHP'li İBB'nin şovu uğruna litresi 3,5 lira olan süte 8 lira ödediği ortaya çıkmıştı.